Şu yemeğin yanında üç tunç taş haşoşaf olsa iyi giderdi değil mi?
Öyle değil baba. Üç tuş tas, hasofaş.
<laughs> Taş hoşaf.
Çoço çap çap.
Doğrusunu söylüyorum dinle. Haşofaş.
Posopaş.
Hoşaf.
Moçap.
Çoçap.
Unutulmaz hoşaf tadı Cappy ile sofralarda.
Yazın ilk vişnesinde yaşadığınız o heyecanı biz de Türkiye'nin dört bir yanından topladığımız taptaze vişnelerde yaşıyoruz. Afyon, Konya ve Kütahya'nın en lezzetli vişneleri Cappy'de. Cappy, meyve suyunda Türkiye'nin tercihi.
Enfes meyve parçacıklarını salla, iç ve ferahla. Şimdi Türkiye'de bir ilk mandalinalı Cappy Pulpy. Parçacık etkili serinlik.
Kalksana kalk kalk kendine gel gel Cappy atom iç iç. Çıksana çık çık koşsana koş koş otobüse yetiş. Koş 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 asansörü es geç. Çık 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 gir patrondan önce. Dosyala dost dost yazsana yaz yaz takdirleri al al. Telefona bak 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 toplantıya gir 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 Cappy atom iç enerjini atomla. Ballı meyveli Cappy Atom ile sabahın tüm enerjisi seninle.
Kızılcıklar oldu mu? Selelere doldu mu? Hey. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime. Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu hey?
Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Mendil eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Nerede portakal? He? Nerede parçacık? Burada portakal. Burada parçacık. Ama nerede portakal? Orada parçacık. Burada portakal. Ay, burada parçacık. Nerede portakal? Orada parçacık. Pulpy. İşte Cappy Pulpy portakal. Gerçek portakal parçacıklarıyla tadına doyamayacağınız enfes bir lezzet. Pulpy.
Sabahları kapile uyanırım her güne. Minik dostlar benimle, durmak yok hiç yerimde. Kahvaltıda masamda, okuldayken çantamda. Kapi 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 kapi.
Cappy şimdi yeni paketinde.
Bayanlar ve baylar, karşınızda şeftali ve kayısı.
Selam olsun kayısı, ne haber, ne yapıyorsun? Neden karşımdasın, yoksa bir şey mi istiyorsun? Bir derdin varsa anlat, seve seve yardım ederim. Saygısızlık yapma sakın, cevabımla üzerim.
Yakıştı mı hiç bu laflar senin gibi meyveye? Takipçiler söylemişti zaten biraz terstir diye. Birkaç laf edeceğim sana lezzetimle ilgili. En güzeli benim buranın, bunu herkes bilmeli.
Güzel meyve bana derler, alınma sen üstüne. Söylenenleri dinlesene, uyarmışlar seni işte. Yarışma benim tadımla, sonunda kaybedersin. Büyüğünle konuşurken dediğine dikkat etmelisin.
Herkes seni büyütüyor, fazla konuşuyorsun. Enerjiksin çünkü sen de kayısı suyu içiyorsun. Aklımdan geçmiyor değil, söylesene gerçeği. En güzeli kayısıdaki, bitirelim bu meseleyi.
Bayanlar ve baylar, karşınızda vişne ve portakal.
Ben geldim portakal, çekil hadi kenara. Ben varsam eğer yok yerin sofrada. Vitaminlisin tamam ama sende tat yok. Bende bol vitamin, gezme ortalıkta çok.
İyi bak bana vişne, sonra bakamazsın. Ben yerimde durmam, yakalayamazsın. Enerji göbek adım, bunu anlamalısın. Hemen içilirim, sofrada bulamazsın.
Enerjin anca sana yetiyor belli ki. Ne de olsa senin adın vişne değil ki. Herkes değilim, kandıramazsın. Akıllıyım, alımlıyım, burada duramazsın.
İçmeden kalkmaz beni kimse sofradan. Masa anlamsız ben olmadan. Senden hiç korkmam çünkü adım portakal. Ben gidiyorum, sense orada kal.
Elma gibi narlı, ballı ananaslı.
2013 en iyi yeni ürün ödüllü atom enerjisi Cappy Atom.
Cappy Atom bu.